Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Play Soccer Play yok lan. Aman P L S işte. Bugün liderlik maçı göstereyim size. Akhisar'la Kadıköy arası. Puanlar da şöyle. Ve maçımıza geçelim artık. Akhisar Kadıköy. Şöyle Akhisar başlıyor. Marvel, Gonzales, Serdar, Serdar, Serdar Dursun aldı. Dursun oldu. Al Ferdi, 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 Zarda, Serdar, Serdar Dursun aldı. Serdar Dursun aldı. Bu da Zerdar yazmış. Marvel, Gonzales, Andre, Andre, Monte, Edgard, Edgard, Monte, Gonzales, Gonzales, Monte. Salah'ı engelledi. İrfan Can Kahveci. İrfan Can, Arda Güler. Arda, Arda, Arda ilerliyor. Arda, gol, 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 gol. Arda Güler. Serdar, Can, Daniel. Respawn engelledi. Serdar Aziz. Serdar Aziz. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'ye. Ferdi ilerliyor. Ferdi. Ferdi. Gol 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 gol. Ferdi. Ne oluyor? İkinci ile birinci arasında maçlar yapılıyor. Ve şampiyon Fener gibi olacak. Şampiyon Kadıköy. Kadıköy. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Carlo, Carlo.
Ne? Ferdi yapma be. Koç. Nazım Sangare. Hayır, engelleyemedi Altay. Andre üç bir. Serdar. Rossi. Rusya. Rossi. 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 Hop çalım. Rossi. Rossi. Rossi çalımını gerçekleştiremedi. Mariano. Serdar Dursun aldı. dört bir yapıyor. Top şurada. Serdar, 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 Ferdi, Ferdi, Serdar'a doğru. Serdar Dursun aldı. Atamıyor. Luis. Luis Serdar Aziz engelledi. İrfan Can. İrfan Can almaya çalışıyor. İrfan Can. Serdar Aziz. İrfan Can. Arda. Arda. Arda Güler. Arda ilerliyor. Arda. Arda. Ah be Arda. Ne yaptın Arda? Sevilla Fener maçı. Ne oluyor lan? Korner. Ne yaşandı az önce? Şuraya şöyle arkaya göndersek. Gol. Ah be. Arda ne yapıyorsun sen? Arda. Arda ilk şeyini yaptı ilk. Ha şimdi değiştirme gelsin. Taktik. Batshuayi'yi Serdar yerine koyuyoruz. Ne? Ha, değişiklik gösterir. Serdar. Ha, bir an değişti. Serdar başlayıp Batshuayi dönüştü. Tövbe bismillah. Ivanov, Ivanov. Daniel. Salsak mı şey bir tane ya, salınmıyor ki. Arda, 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 Arda çalımlarıyla güzel yapıyordu. Monte. Edgard, Oosterwolde, Oosterwolde. Edgard'ı engellemeye çalışıyor. Monte, Edgard. Salahi, Salahi orta, ortaya girdi. Rossi, Kahraman Yıldız. Rossi, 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 Ro Rossi, Rossi, Rossi.
Abi Ferdi. Ne yapıyorsun sen Ferdi'ye? Ferdi'ye. Crespo. Ferdi. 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 Batshuayi'yi bıraktı. Batshuayi alamadı. Taç. Arda Güler. Oosterwolde. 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 Arda. Arda. Michy Batshuayi. Ne yapıyorsun sen? Kaç tane direkt göreceğiz Fenerbahçe'de? Hop. İrfan Can aynen kardeşim orada. İrfan Can kaleye yukarıdasın. Kale elli metre de şey kaleciler otuz metre zıplıyorlar böyle yirmi metre. İlk kornerimizi çıkarttık. Normalde hiç korner çıkartmam ben. Ya bu kornerler nasıl atılıyor ya? Allah. Şimdi Batshuayi sinirlendi. Batshuayi. Ivanov seni dövür. Ivanov. Ivanov. Luis. Luis. Aa! Altay niye çıktın? Altay. Oo. Salahi. Salahi. Rossi. Rossi aldı. Rossi. Rossi ilerliyor. Rossi. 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 Hop çekti. Rossi. Rossi her günkü çalımlarını yapıyor. Rossi. Golünü atıyor. Her maç atıyor. Adam. Adam Rossi. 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 Rossi bir daha sinirlendi. Rossi. Rossi. Hop. Ne oluyor lan? Kim kullanıyor? İrfan Can. Şöyle. Ah be Mariano. Salahi. Salahi. Ah be Salahi. Serdar Aziz. Ve şampiyon Kadıköy. Kadıköy, Kadıköy.
Şey yapmıyorsa, tıkanmıyorsa değiştir.
Kim Kadıköy, Çorum, Erzincan, Sarıyer'i.
O mazot filtresi değişmiyor.
Şampiyon Kadıköy.
Filtresi ya
Ellerimiz kalmış.
ya onunla alakası yok yani.
Duzkurt'u oynamam.
Mazot filtresi pisliği toparlıyor.
Çorum'u atlayabiliriz.
Yani gazda sorun gideriliyorsa o zaman şey değiştirme.
Kocaeli'ni de atlayabiliriz. Sarıyer'i de atlayabiliriz. Eskişehir'i oynayacağız. Menemen'i ben şunu geçerim. Şunu atlarım. Yo, Duzkurt'u. Duzkurt'u simüle takım. Haydi takım. Haydi. Haydi. Bir bir. Bir bir. Evet, çok iyi.